Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ol menbe-i bağı belagat, ol mahzanu fazlu saadat, ol andeli bi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli. Pek aziz ve kıymetli kardeşlerim, Riyazu-s Salihin dersimizde zühd konusunu işliyorduk. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak sizlere, bizlere sıhhat, afiyet nasip eylesin. Milletimize birlik, dirlik, güç, kuvvet nasip eylesin. Ülkemize, milletimize, dinimize tuzak kuranların tuzaklarını kendi başlarına makus eylesin. 462. hadis-i şerifte kalmış idik. Enes radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bu hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki <clears throat> Yetbe'ul meyyite thelâthetun. Ölmüş olan bir kişiyi, meyyiti üç şey takip eder. Ehluhu ve maluhu ve ameluhu. Ailesi, malı ve amelleri. Feyerci'u ithnan ve yebka vahid. İkisi geri döner. Yercu ehluhu ve maluhu. Malı ve ailesi geri döner hayatına. Aile devam eder. Mal da varislerin elinde deveran eder. Ve yebka ameluhu. Ölüyle beraber ameli baki kalır. Onun için zühd dediğimiz zaman ahiret amellerini çoğaltmak lazım. Dünya mı önemli, ahiret mi önemli? Bu soruyu sorduğumuz zaman hepimiz deriz ki ahiret önemli. Hayatımızda bunu tatbik etmek ancak ahiretin Ahirette bize fayda verecek amelleri çoğaltmakla mümkün. Yoksa dilimizde ahiretin değerli olduğunu kabul etmek, söylemek bize bir fayda getirmez. Ve anhu kal, yine Enes radıyallahu anh rivayet etmişler. Yu'ta bi en'ami ehli dünya min ehlin nâri yevmel kıyâmeh feyusbaghu fin nâri sabgaten thumme yukalu yabna Adem hel ra'ayte hayran kattu. Cehennemliklerden dünyada pek müreffeh hayat yaşayan bir kişi kıyamet gününde getirilip cehenneme bir kere daldırılır. Sonra ona sorulur. Ey Ademoğlu, sen hayırlı bir gün gördün mü? Feyekul la vallah, Allah'a yemin olsun görmedim der. Dünyada her türlü nimeti görmüş, her türlü zevki tatmış. Fakat cehenneme bir daldırılır, orada sorulur. Dünyadan bir hayır gördün mü? Allah'a yemin olsun görmedim der. Ve yu'ta bi eşeddin nâsi bu'sen fid dünya min ehlil cennet. Cennetlik olup dünyada türlü sıkıntılara düçar olmuş, iflas etmiş, dostları kendisini terk etmiş, mahvolmuş, perişan olmuş, herkesin yazık diyerek baktığı bir adam getirilir. Feyusbehu sabgaten fil cennet. Cennet ırmağına bir daldırılır. Feyukalu lehu yebne Adem hel ra'eyte bu'sen kattu. Sen dünyada hiç sıkıntı çektin mi denir. O da bu soruya feyekul la vallah ma merra bi bu'sun kattu ve la ra'eytu şiddeten kattu. Ben dünyada hiçbir sıkıntı ve şiddet görmedim der. Cennet nimetleri karşısında dünyada fakr-ı zaruret içerisinde yaşayan, her türlü bela ve musibeti gören ayaksız kardeşlerimiz var, kolsuz kardeşlerimiz var, gözünü kaybeden kardeşlerimiz var. Kronik hastalıklarla inim inim inleyen kardeşlerimiz var. Eğer imanını, dirayetini muhafaza eder de ahirete imanla giderse o cennet ırmağına bir daldırılacak, dünyada gördüklerinin hepsi silinecek. O dünyada gördüklerini azaptan, sıkıntıdan saymayacak. Tersi de böyle. Dünyada her türlü lezzeti, varlığı, nimeti görmüş, ahirette cehennem ırmağına batırılıp çıkarılan bir adam da dünyadan hiçbir hayır görmedim diyecek. Dünyanın hayrı demek ki Allah'a ve Resulüne kullukta tam gayret sahibi olmak.
Ahiretin daha önemli olduğunu bilerek dünya menfaatleri için ahireti satmamak. Bakınız Yusuf suresinde Yusuf Aleyhisselam'ın satıldığı konu anlatılırken Yusuf'u diyor az bir şeye sattılar aleyhisselam. Orada kullanılan kelime zühd, yani değer vermemek. Eğer biz ahirete değer verir, dünyaya ahirete nispetle daha az değer verirsek biz hayır amelleri işlemeye muvaffak oluruz. Eğer dünyaya çok değer verirsek, ahireti gafletle unutursak bu sefer ahiret amelleri, namaz, oruç, doğruluk, iyilik, güzellik, hayır, hasenat, bunlardan mahrum kalırız. Nefis bizi aldatır. Anil Müstevrid ibn Şeddad radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ma med dünya fil ahireti illa mislu ma yec'alu ahadukum usbu'ahu fil yemmi felyanzur bime yerci. Şu dünyanın ahirete göre diyor misali, deryaya sizin parmağınızı daldırıp o parmağınızda size dönen su kadardır. Bir denizdeki büyüklüğe bakın, bir de parmağınızdaki suyun çokluğuna bakın. Su bile yoktur yani, ıslaklıktır. Dünyaya nispetle ahiretin büyüklüğü budur. Onun için ahirete 90 çalışırsan dünyaya 10 çalışacaksın. Ama Allah bize merhamet etmiş. Biz para kazanırsak, çoluk çocuğumuzu beslersek, iyi nimetler içerisinde yaşarsak, fakat bunu Allah'ın razı olduğu yoldan yaptığımız takdirde yine bu yaşamamız ibadet kabul ediliyor. İnsanın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem verdiği en büyük sadaka ailesine harcadığı paradır. Şart Allah'ın helal dediği yerden kazanacaksın. Helal dediği yere harcayacaksın. Zühd parasız, pulsuz, dünyasız kalmak değildir. İbn Arabi radıyallahu anh'ın bir hikayesi var. Tunus'ta diyor bir dervişe uğradım.
Derviş sahilde, deniz kenarında yaşıyor. Her gün sadece 3 balık tutuyor. Balıkları sadaka olarak dağıtıyor. O tuttuğu balıkların kafalarını kaynatıp yiyor. Başka bir şey de yemiyor. Dünyadan elini eteğini çekmiş. İbn Arabi de hacca gidiyor o ara. Diyor ki benim Kahire'de bir şeyhim var. Ben bu kadar dikkat ediyorum ama manevi olarak yükselemiyorum. Ondan diyor bunun bir sebebini sorar mısın? Benim şimdi gitmeye imkanım yok. İbn Arabi tamam diyor. Devam ediyor yoluna. Kahire'ye geliyor. O söylediği şeyhi arayıp soruşturup buluyor. Bakıyor ki bir sarayda yaşıyor. Sultanlarla görüşüyor. Atları koşum koşum. İmkanı bol. Şeyh onu yemeğe davet ediyor. Yiyorlar, içiyorlar, konuşuyorlar. Müridin bu talebesinin bu arzusunu söylüyor. Diyor ki ben ona uğramıştım Tunus'ta. Sizden böyle bir maruzatı var. Diyor ki dünya sevgisini kalbinden atmadığı müddetçe yükselemez. Hayret ediyor ya, bu saraylarda yaşıyor. O günlük 3 balık kafasıyla yaşıyor. Ve ona tavsiye ettiği şey yine dünya sevgisinden vazgeç. Hayret ediyor ama bir şey demiyor. Dönüyor, haccına gidiyor, geliyor. Tunus'a vardığı zaman diyor ki senin şeyhin dünya sevgisini kalbinden atmadığı müddetçe yükselemez dedi. Doğru söyledi diyor. Çünkü diyor ben o balıkları sadaka olarak veriyordum diyor. Fakat gönlüm o balıklarla beraber gidiyordu. Şeyhim o kadar yüksek şeylerde yaşıyor, imkanlarda. Allah'ın verdiği nimetlerden sadaka veriyor ve ona hiç önem vermiyor. İmam-ı Azam Hazretleri'nin de bu olayla alakalı bir hadiseyle alakalı bir başından geçen mesele var. Gemiyle kumaş ticareti yaparmış mezhep imamımız. Bir haberci geliyor, diyor ki geminiz battı. Şöyle bir düşünüyor, elhamdülillah diyor. Sonra ikinci bir defa haberci geliyor, belli bir süre sonra. O gemi sizin geminiz değilmiş, başka bir gemiymiş. Biraz daha düşünüyor böyle. Elhamdülillah diyor. Battığında elhamdülillah dediniz. Kurtulduğunda elhamdülillah dediniz. Niye? Sebebi sorulunca diyor ki, battı denince kalbime baktım, dünya kaybından dolayı bir üzüntü var mı? Göremedim, elhamdülillah dedim. Kurtulduğu için dünya malına tekrar kavuştuğumdan dolayı bir sevinç var mı? Kalbime baktım.
Onu da göremedim, yine elhamdülillah dedim. Sevincimiz ve üzüntümüz, arzumuz eğer Allah'ın rızası olursa biz zühd hayatını kazanmışız demektir. Vagonla paran olsun, kalbin ona bağlı olmasın, sen zahitsin. Ama 3 kuruş sabah akşam onun rüyasıyla yatar kalkarsan sen zahid olamazsın. Allah bizimle kalacak amellerimizi hayırlı ve bol eylesin. Bir hadis-i şerif daha okuyalım inşallah bitirelim. An Cabir'in radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhisselam bir merra bis suk, çarşıya uğradı. Ve nasu kenefeyhi femerra bi cedi esekke meyyitin. O çarşıda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük kulaklı, tömü deriz biz, bir oğlak cesedine rastladı. Kulağından tutarak sordu sahabe-i kirama. Eyyüküm yuhibbu en yekûne hâzâ lehu bidirhemin. Hanginiz bunu bir dirheme satın almak ister? Fekâlû, dediler ki, ma nuhibbu ennehu lena bi şeyin ve ma nesna'u bih. Biz onu ne yapalım? Hiçbir şeye yaramaz. Ona para vermeyiz dediler sahabeler. Sümme kal etuhibbûne ennehu lekum? Kalu vallahi lev kâne hayyen kâne ayben. Bu diri olsaydı da bunu almaz mıydınız? Bu diri olsaydı da diyor sahabe, kulağı tömü olduğu için o zaman demek ki değersiz görülüyormuş. Biz bunu almazdık, bizim için bir değer ifade etmez. Deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fevallahi lelet dünya ehvenu alallahi min hâzâ aleykum. Allah'a yemin ederim ki Allah'a göre dünya önünüzdeki şu ölü oğlaktan daha değersizdir. Haramlar, isyanlar, günahlar. Eğer dünya değerli olsaydı bunları yapanlara Allah bir damla su vermezdi. Dünyada değerli olan şey ahirete önden gönderdiklerimiz. Allah bol göndermeyi nasip eylesin. Sevap değil, günah gönderenlerden bizi eylemesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamak nasip ve müyesser eylesin. El Fatiha.
Allah.